Tarım ve Orman Bakanlığı kullanılmayan tarım arazileri için harekete geçti. Mülkiyeti gerçek ve tüzel kişilere ait ve üst üste iki yıl boyunca işlenmeyen tarım arazileri tarım işlerinde kullanılmak maksadıyla kiraya verecek. Bakanlık tarafından hazırlanan yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Sezonluk kiraya verilecek tarım arazileri için il ve ilçe tarım müdürlükleri tarafından arazi tespit komisyonu oluşturulacak. Kiraya verilecek arazilerin maddi değeri o bölgedeki üç tarım arazisi üzerinden hesaplanacak. Emlak danışmanı Harun Tavlı, kamuoyuna yansıyan devletin tarım arazilerine el koyduğu iddiasının tamamen algı olduğunu kaydetti.
E, el konulması gibi bir pozisyon söz konusu değil. Sadece devletin tarıma katma değer katma adına almış olduğu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilgili bir konu. Konumuz şöyle, e, şimdi işletilmeyen tarım arazileri, yani iki yıl boyunca işletilmeyen tarım arazileri, herhangi bir yere kiralanmayan tarım arazilerini devlet kiralama yoluna gidiyor. Peki kime kiralıyor burada? Burada bölgedeki yerleşik halka kiralıyor. Önceliği onlara veriyor. Köy muhtarlıklarıyla, ilçe tarım müdürlükleriyle, tarım il müdürlükleriyle organize bir şekilde web sitesinden yayın yaparak bu bölgeleri kişilere ulaşarak bu bölgeleri kiraya vermek istiyor. Bu şekilde de tarıma katma değer sağlamasını istiyor devlet. Bu noktada da yapmış olduğu uygulamada gayet şeffaf ve gayet güzel bir uygulama. Çünkü köylü yerleşik halkın, yani buraları kiraya verecek kişilerin birçoğu insanın, yani dışarıdan yatırımcılar tarafından alınan tarlalar ve takip edilmeyen tarlalar. Bu tarlaları devlet kişilerin sahiplerine, yani tarla sahiplerine ulaşarak bu yerleri kiraya vermek istiyor. Yani buradan da hem tarıma hem ülkeye bir katma değer katmaya çalışıyor. Bu noktada da e, otuz bir Eylül ile bir Ağustos arası e, kiralama formülünü gündeme getirdi. Ve şu anda da bu yıl bu yasa uygulanacak. Yani iki yıl üst üste tarlasını işletmeyen, herhangi bir icara vermeyen kişi e, bu tarlayı icara devlet tarafından verilip kendisine bunun e, maddi değeri o bölgedeki üç tane tarla üzerinden analiz edilerek hesaplarına yatırılacak. Bu noktada da köy muhtarlıkları, ilçe tarım müdürlükleri ve il tarım müdürlükleriyle organize bir şekilde hareket edilecek. Yani ülkenin tarımına katma değer katması için çok önemli bir uygulama ve biz de bunu çok önemli bir şekilde destekliyoruz ve bunun mutlaka olması gerekir. İşlenmeyen tarım arazilerinin mutlaka işletilmesi ve tarıma katkı sağlaması gerekir.
Sen niye fotoğraf çekiyorsun?